Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Mikro Orijinal Yayınları'nın T Y T Problemler Soru Bankası ile karşınızdayız. Şimdi burada bu kitapta neler var? Başlangıçta konu özetlerine bakacağız hep beraber. Konu başlıklarına bakacağız. Sorularda ileride çözeceğimiz sorularla alakalı ufak tefek ipuçları vereceğiz. Hangi tarz soruları hangi yöntemlerle çözebiliriz? Veya hangi kısa yollarımız var, bunlara bakacağız. Sonrasında her konu metninin altında birkaç tane o konu metniyle alakalı, o ipucuyla alakalı sorularımız var. Bunları siz bir şekilde halledeceksiniz. Sonrasında kazanım testlerine tekrardan beraber halledeceğiz. Kazanım testlerinde aynı şekilde konu özetlerinde ne varsa orada anlattığımız bilgileri kullanarak sonrasında o soruları çözeceğiz. Sonra da iki üç test, dört test bazı konularda Ö S Y M tipi testlerimiz var. Ve bunlar da Ö S Y M'ye uygun soru tarzı olarak, soru tipi olarak Ö S Y M'ye uygun sorular var. Onları da beraber çözeceğiz. Öncelikle kazanım testlerine geçmeden önce buradaki oran, orantı nedir, ters orantı nedir, doğru orantı nedir, bazı soruları nasıl çözebiliriz, nasıl kısa yollar uygulayabiliriz, bunlara bakacağız. Şimdi oranla başlayalım. Oran dediğimiz kavram bir kere iki tane çokluğun birbirine bölümüyle elde edilir. Ben burada sayıların direkt kendisini aramam. İki tane çokluğun birbirine oranını ararım. Yani üç bölü beş oranı bana verildiğinde ben sayılardan biri üçtür, diğeri beştir yargısında bulunamam. Ne yaparım? Sayılardan biri üçün katıymış, diğeri beşin katıymış diyebilirim. Burada iki, sadece iki tane çokluğun birbirine bölümünü bulmuş oluyoruz. Tanımımıza bakalım. Birimleri aynı olan iki çokluğun birbirine bölümüne oran, A sayısının B sayısının oranı da aynı şekilde A bölü B veya gösterim farkı olarak A bölü B şeklinde gösterilir. Oranın birimi yoktur. Bu kritiktir. Böldüğüm için aynı olan birimleri birbirine böldüğüm için örneğin dört metre bölü üç metre yaptığımda metreler sadeleşir. Sadece iki sayının birbirine bölümü kalmış olur. O yüzden oranın birimi yoktur. A bölü B oranında A ve B'nin birimleri aynı olmalıdır. Bunu söyledik zaten, birimleri aynı olan iki çokluğun birbirine bölümü dedik. Bir oranda genişletme veya sadeleştirme işlemi yapılabilir. Bunlar sonuçta kesir olduğu için mesela A sınıfındaki kızların on altı kişi olduğunu, B sınıfındaki A sınıfındaki erkeklerin yirmi kişi olduğunu söylesek on altı bölü yirmi, dört bölü beş gelmiş olur. Şimdi burada sayılar on altı ve yirmi. Oran bana sayıları vermez. dört bölü beş oranı çıktı ama dört kız beş erkek olduğu anlamına gelmez. Ne anlama gelir? Kızların erkeklere oranı dört bölü beş olmuş olur. Yani burada sayıların direkt kendisini değil, birbirlerine oranlarını sorgulamış oluyorum. O yüzden oranın tanımı kısaca budur arkadaşlar.
Peki orantı nedir? Orantıya geçiyoruz şimdi. İki veya daha fazla oranın eşit, eşitliğine orantı denir. Şimdi A bölü B bir orandır. C bölü D de bir orandır. Sen bunları yan yana getirip eşitlersen şu komple ifade bir orantı haline gelmiş olur. O yüzden iki veya daha fazla oranın eşitliğine orantı diyoruz arkadaşlar. Bu ikili orantıdır. A bölü B, C bölü D şeklinde de gösterebiliriz. A bölü B, C bölü D, E bölü F. üç tane oran birbirine eşitlenmiş ve burada üçlü orantı olduğunu söylemiş bana zaten. Çünkü üç tane oran bir araya gelmiş. K orantı sabiti, bak burası çok önemli. K orantı sabiti. Bu orantı sabiti asla değişmez. Değişmesi teklif dahi edilemez. Çünkü ben bütün oran orantı sorularında K orantı sabitini neredeyse hepsinde kullanacağım. A bölü B, C bölü D eğer K'ya eşit verildiyse, ki burada verilmiş. K'ya eşit verildiyse A ve B artabilir. A artarsa B artar. C azalırsa D azalır. Bunlar eşit oldukları için, eşitlik oldukları için, bölüm şeklinde yazıldıkları için. Ama bu K asla değişmez. Atıyorum üç bölü beş. Bunları arttırabilirsin. altı bölü on arttı. Ama sonuçta bu K orantı sabitinin değeri üç bölü beş olarak kalmaya devam etti. Çünkü bunları sadeleştirdiğinde yine aynı yere varıyorsun. O yüzden K orantı sabitinin asla değişmediğini unutmuyoruz. A eşittir B çarpı K ve C eşittir D çarpı K. Ne yaptık burada? A'yı B K olarak yazdık. C'yi D K olarak yazdık. Bunu da soruların içerisinde A'yı ve C'yi K cinsinden ifade ederken çok sık kullanacağız bu aradaki dönüşümü. Ne yaptık? Tekrardan gösterelim burayı. Ne yaptık? A'yı yalnız bıraktık. B, B çarpı K. C'yi yalnız bıraktık. D çarpı K. A'yı da B'yi de birbirinin aynısı olan K eşit değişkenine ifade etmiş olduk. Bir orantıda içler dışlar çarpımı, içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Şimdi hepimiz biliyoruz içler dışlar çarpımı bir defa duymuşuzdur. İsmin nereden geldiğine bakalım. B ve C sayıları içeride, C ve D, A ve D sayıları dışarıda. İşte bu içeridekilerin çarpımı dışarıdakilerin çarpımına eşit olduğu için ben buna içler dışlar çarpımı diyorum. Bu yüzden ismini buradan almıştır. Burada da çapraz çarpım kullanıyoruz ama genelde buna içler dışlar diyeceğiz. Ağzımız o şekilde alışmıştır çünkü. Hepimiz bu şekilde ifade ediyoruz. Bir yanlış yoktur. İçler yer değiştirebilir. Kimdi içler? B ve C. Şimdi sonuçta üç çarpı dört ile dört çarpı üç arasında bir fark var mı? Tabii ki yok. O zaman içler yer değiştirirse B ile C arasında bir değişiklik yaparsam yine B çarpı C, yine B çarpı C olacağı için içler gönül rahatlığıyla yer değiştirebilir. Dışlar da aynı şekilde D ile A da dışlar ismiyle isimlendiriliyordu. Yine bunların yerini değiştirebilirsin. Oranlar ters çevrilebilirler.
A bölü B eğer beş bölü üç ise takla attır. B bölü A eşittir üç bölü beş. Bunda hiçbir sakınca yoktur. Hangisi işime geliyorsa onu kullanacağım arkadaşlar. Evet, bir mikro notla devam ediyoruz. iki A eşittir B eşitliğinde A yerine K, B yerine iki K alınır demişiz. Şimdi iki A eşittir B. Bu bir eşitlik olduğu için ortada bir iddia var. Eşittir iddiası. Sol taraf ve sağ tarafın birbirine eşit olduğunu iddia ediyor. Bu eşitliği sağlamak için A yerine K koyarsam iki çarpı K'dan eşitliğin sol tarafı iki K oldu. O zaman B yerine iki K koyarak bu eşitliği dengelemek zorundayım. O yüzden A yerine K, B yerine iki K verdik. Ve burada da aslında ne yapmış olduk? A'yı da B'yi de aynı değişken cinsinden ifade etmiş olduk arkadaşlar. Buraya dikkat. iki A eşittir üç B eşitliğinde. Ortada yine bir iddia var. Eşittir iddiası. Sol tarafa üç K verdim. Sağ tarafa iki K vermiş oldum. Sonra sonraki öncül dört A eşittir üç B eşittir beş C. Bak üçlü eşitliğe çıktı artık. Orantı sabitini bulmak için katsayıların en küçük ortak katı alınır. Üçüncü öncülden devam ediyoruz. dört A eşittir üç B eşittir beş C eşitliğinde ise orantı sabitini bulmak için katsayıların en küçük ortak katı alınır. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken durum. dört A, üç B, beş C'ye eşitse bunların dördün, üçün ve beşin ortak katını alıp altmış K'da eşitleyebilirim. Buraya altmış K dedim. O zaman A yerine ne verdim? on beş K, B yerine yirmi K, C yerine on iki K. Burada ne yaptım? Kesirlerle uğraşmamış oldum. Ama tabii ki şunu da yapabilirdin. dört A eşittir üç B eşittir beş C direkt K deyip K deyip sonrasında A'yı K bölü dört, B'yi K bölü üç, C'yi K bölü beş şeklinde bulabilirdik. Her ikisine de doğru cevaba ulaşırsın. Burada sadece orantı sabitini altmış K olarak ifade ettiğimizde ne yapıyoruz? Kesirle uğraşmamış oluyoruz. Ama tabii ki kafa karışıklığı yaşamamak için diğerini de kullanabiliriz. Ama tabii ki bu kural da benimsendiğinde hiç problem çıkartmayacak bir kuraldır. Bir mikronotla daha karşınızdayız. Farklı iki oran verildiğinde aynı bilinmeyenin karşısında bulunan sayıların eşit olması sağlanır. Şimdi A bölü B iki bölü üç şeklinde alınmış. B bölü C de dört bölü beş şeklinde alınmış. Bir köprü lazım burada. B her ikisinde de bulunduğu için B'yi hem üçün hem dördün ortak katı olarak aldım, on iki K aldım. B'yi on iki K alırsam bu buradan dört katı, bu da buradan dört katı olduğu için A'ya sekiz K vermiş oluyorum. B yine on iki K. Bu buradan üç katı olduğu için buradan da üç katı alıp C'ye de on beş K'yı atamış oluyorum. Aynı şekilde hepsini yine K cinsinden ifade etmiş oldum. Buradaki kritik nokta her ikisinde de bulunan B'yi köprü olarak kullanmak arkadaşlar.
Şimdi orantının hayat kurtaran özelliklerindeyiz arkadaşlar. Bu orantı özelliklerini bilmezseniz birçok soruyu yapamazsınız. Bir orantıda her bir oranın pay ve paydası kendi aralarında toplandığında orantı sabiti değişmez. A bölü B, C bölü D eşitliği sağlandığında ne yaptık? Yan yana toplayabilirsin. Hiçbir şekilde orantı sabiti değişmez. Yine K'ya eşit olur. Aynı şekilde genişletip topladığında da hiçbir problem yok. A'yı M ile genişlettim. Tabii ki genişletme olabilmesi için B'yi de M ile genişletmem gerekiyor. C'yi N ile genişlettim. Genişletme olması için aynı şekilde D'yi de N ile genişletmem gerekiyor. M çarpı A, N çarpı C'yi yan yana topladım. Şunu yaparsam eğer alt tarafı da aynı anda yan yana toplarsam orantı sabiti aynen kalır, hiçbir şey değişmez. O yüzden bu orantı özelliğini asla unutmamanız gerekiyor. Çünkü soruların içerisinde soracağız bunları birazdan. Orantının diğer özelliği, bir orantıda her bir oranın istenilen kuvveti alındığında orantı sabitinin de kuvveti alınmalıdır. Şimdi A bölü B, C bölü D ise ve bunlar da K'ya eşitse A üzeri N, B üzeri N. Sen gitmişsin buradaki oranın neyinci kuvvetini almışsın. O zaman K'nın da neyinci kuvvetini alacaksın. Çünkü A bölü B'nin örneğin ikinci kuvvetini aldım. Bu ne demek? A bölü B çarpı A bölü B demek. E A bölü B kaç? K orantı sabiti. E bu A bölü B de K orantı sabitine eşit. Haliyle K kare. Eğer küpünü alırsan üç tane olacaktır. O yüzden de K küp gelmiş olacaktır. Kaçıncı kuvvetini alıyorsan orantı sabitinin de o kadarıncı kuvvetini alacaksın. Evet, oranı ve orantıyı öğrendiğimize göre artık doğru orantının, ters orantının, bileşik orantının ne olduğuna geçebiliriz. Şimdi doğru orantı nedir arkadaşlar? Bazen şu tanımı yaparız. İki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa doğru orantı. Bu yanlış bir tanım. İki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa budur doğru orantı. Artması yetmez. Aynı oranda artması gerekiyor. Şimdi mesela A ve B'nin doğru orantılı olduğunu ifade edelim. A'yı sen iki katına çıkartırsan B'yi de iki katına çıkartman gerekir ki A bölü B değişmesin. Sayılarla ifade edecek olursan üç ve beş doğru orantılıysa üçü altıya çıkarttıysan beşi de ona çıkartmak zorundasın ki doğru orantı dengesi bozulmasın. Çünkü tanımımız şu. Doğru orantıla doğru orantıda bölümler sabittir. Doğru orantıda böleceğiz arkadaşlar. Bana x ile y'yi doğru orantılı diyorsa x'i y'ye böleceğim. K orantı sabitine eşitleyeceğim.
A sayısı B sayısıyla doğru orantılıysa, bak demiş ki A sayısı B ile doğru orantılıdır. Ne yapmış? Hemen A'yı B'ye bölmüş, K'ya eşitlemiş. Doğru orantı bölünür. Soruları çözerken bunu sıkça kullanacağız. A ile B orantılıdır demek, A ile B doğru orantılıdır demektir. Bak bazı sorularda sadece orantılıdır diyecek. Sen sadece orantılıdır diyorsa doğru orantıyı anlayacaksın. Ters orantıyı ekstra belirtir. Eğer sadece orantı diyorsa doğru orantıdan bahsediyor demektir. A, B ve C sayıları sırasıyla X, Y ve Z sayılarıyla orantılıysa A X ile, B Y ile, C de Z ile doğru orantılıdır demektir. Doğru orantı bölünür mottosundan uzaklaşmıyoruz. A bölü X, B bölü Y, C bölü Z eşittir K arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Kim kimle doğru orantılıysa onu bölüyoruz. En sonda bunların hepsini K orantı sabitine eşitliyoruz. Doğru orantı problemlerinde çözüm yapılırken aynı cinsten çokluklar alt alta yazılır. Daha sonra çapraz çarpımlar eşitlenir demiş. Bunu da bazı problemlerde kullanacağız arkadaşlar. Evet, doğru orantının grafiğine geçtik. Doğru orantının sayısal olarak değerlerini bilmek kadar grafiğini de görmek çok önemli. Çünkü doğru orantılı iki çokluğun grafiği aşağıdaki gibidir demişiz. Olay şu: biri artarken diğeri de azalacak. Şimdi sıfırdan başlamışız. Artmaya devam ediyoruz. Buradan B sayısı yavaş yavaş artıyor. A sayısı da yavaş yavaş artıyor. Şimdi aynı oranda artıyorlar. Çünkü burada bir doğru var. Bu doğru şeklinde çizilmiş. Doğru olması A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına her zaman eşittir. Çünkü doğru orantı bölünür arkadaşlar. Grafik X ve Y şeklinde verilmiş. Grafiği iyi bilmeniz gerekiyor. Evet, doğru orantıyı hallettik. Şimdi sıra ters orantıda. Ters orantılı ifadeler iki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda azalıyor. Veya biri azalırken diğeri de aynı oranda. Bak buradaki kilit kelime aynı oran. Sadece biri artarken diğerinin azalması yetmez. Biri iki katına mı çıktı? Diğeri yarıya düşecek. Diğeri dört katına çıktıysa diğeri dörtte birine düşecek ki orantı, ters orantı sağlansın. Şimdi ne örnek verebiliriz ters orantıda? İki kişi beş saatte yapabildiğimiz bir işi dört kişi geldiğinde daha kısa sürede bitiririz. Yani iki kişi beş saatte bitirebiliyorsak dört kişi iki buçuk saatte bitiririz. Kişi sayısı iki katına çıktı. Süre yarıya düştü. Buradaki orantı her zaman sağlanacak. Nasıl doğru orantılı dedik ki? Doğru orantılı bileşikler bölünür. Burada da ters orantılı bileşikler çarpılır arkadaşlar. Notumuzu yazalım. Ters orantılı bileşikler, ters, ters orantılı ifadeler Çarpılır ve eşitlenir. Çarpım her zaman eşittir. Çünkü benim bir değişmezim var arkadaşlar, K orantı sabiti. Ben bunları çarpıp K'ya eşitlersem bunları kilitlemiş oluyorum ve asla çarpımlarının değişemeyeceğini söylüyorum. Atıyorum A çarpı B bana on olarak verilmiş. A iki B beş. Mantık neydi? Biri artarken diğeri aynı oranda azalması. ikiyi beşe çıkardım. iki buçuk katına çıktı. Orantı sabiti değişmez. ondur ve burası da iki olmak zorundadır. Ne oldu? Bu iki buçuk katına çıkmıştı. Bu da iki buçukta birine düştü. Yani biri artarken diğeri de aynı oranda azaldı. Derse ki bana, derse ki bana A, B, C sayıları sırasıyla X, Y, Z sayıları ters orantılı. A X ile, B Y ile, C de Z ile ters orantılıysa A'yı X ile çarparsın. Ters orantılı ifadeler çarpılır. B'yi Y ile çarparsın. C'yi Z ile çarparsın. Çünkü ters orantılı ifadeler çarpılır ve bunları K'ya eşitlersin. Ters orantı problemlerinde aynı cinsten çokluklar alt alta yazılır. Daha sonra karşılıklı çarpımlar eşitlenir. Yöntemlerden bir tanesi budur arkadaşlar. Ters orantıyı öğrendiysek ters orantı grafiğini de öğreneceğiz. Ters orantılı iki çokluğun grafiği aşağıdaki gibidir demiş. Şimdi bir A bileşke, A değişkeni C'ye kadar ne olmuş? Artmış. A'nın grafikte karşılık geldiği nokta neydi? B. Şimdi ters orantı neydi? Biri artarken diğerinin azalmasını bekliyorum. A C'ye giderken artmış. Bakalım C'nin denk geldiği kim? D. Bak farkındaysan Y ekseni aşağı doğru ilerliyorsa azalır. A C'ye giderken B D'ye giderken azaldı. Biri artarken diğeri azaldı. O yüzden ters orantı grafiği sol yukarıdan başlayıp aşağı doğru değişir. Ve burada da kilit nokta nedir yine? B çarpı A eşittir D çarpı C eşittir F çarpı E. Buradaki eşitlik sağlanmak zorundadır arkadaşlar. Çok fazla sorunun geldiği dişli çark soruları. Dişli çark sistemlerinde diş sayısı ya da yarıçap uzunluğu. Her ikisi de bak her ikisi de diş sayısı artarsa ne olur? Elimdeki dişli çark daha büyük gözükür. Yarıçap artarsa ne olur? Yine daha büyük gözükür. Yani burada her ikisinden de anlatılmak istenen şey şudur. Dişli çarkın boyutu. Boyutu kimle ters orantılıymış? Devir sayısıyla. Yani ne kadar büyük bir dişli çark varsa elimde o kadar az tur atacak. Ne kadar küçük bir dişli çark varsa elimde diğerine uymak için o kadar çok tur atacak. O zaman ters orantıya uygun bir ifade olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Doğru orantıyı gördük. Ters orantıyı gördük. Şimdi ikisinin bir arada bulunduğu bileşik orantıyı göreceğiz. İçerisinde hem doğru orantı hem de ters orantı bulunduran orantılara bileşik orantı denir. Mesela yani günlük hayatımızda bütün ifadeler veya bütün hikayeler sadece doğru orantıyla açıklanamaz ki. Veya sadece ters orantıyla da açıklanamaz. Örneğin bir inşaat işinin bitiminde neye bakılır? İşçi sayısı artarsa süre azalır. Ama elimdeki iş artarsa bu sefer süre artar. Yani elimdeki işle süre doğru orantılıyken elimdeki işçi sayısıyla süre ters orantılıdır. Ve bu, bu hikaye, bu inşaat işi bir arada tümleşik bir olay olduğu için bunların hepsini bir arada düşünmem gereken sorular olabilir. İçerisinde hem doğru hem ters orantı bulundurabilir. O yüzden yapacağım şey şu. Kim kimle doğru orantılı, kim kimle ters orantılı tespit etmek. A sayısı B sayısıyla doğru, aynı şekilde bak burada virgül atılmış. A sayısı B sayısıyla doğru, C sayısıyla ters orantılı. Yine A sayısından bahsediyor. A sayısı da C sayısıyla ters orantılı demiş. O zaman ne yapacağız? Doğru orantılı ifade bölünür, ters orantılı ifade çarpılır. A, B ile doğru muymuş? A'yı B'ye böleceğim. A, C ile ters orantılıysa A'yı C ile çarpacağım. Doğru orantı bölünür, ters orantı çarpılır. Bunu soruların çözümünde benden çok defa duyacaksınız arkadaşlar. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Bileşik orantının ne olduğunu gördük. Bileşik orantı problemlerinde peki ne yapacağız? Bileşik orantı problemleri genelde iş üzerinden gelir. Az önce söylediğim gibi dedik ki iş do- süreyle doğru orantılıdır. İşçi sayısı süreyle ters orantılıdır. Burada yapılması gereken en basit formül şu. İşi yazarsın. Alta verilen bütün verileri yazıp çarparsın. Eşitlersin. Burada bir eşitlik söz konusu. İkinci iş miktarı. İş miktarı burada değişmeyebilir. Aynısını yazarsın. Ama sonuçta yukarıya yazdığım iş bölü aşağıya da geriye kalan verileri yazıyorum. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz. İş bölü geriye kalan her şey formülüyle bileşik orantı problemlerini çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Oran, orantı ile alakalı her şeyi öğrendiğimize göre artık aritmetik ortalamaya geçebiliriz. Çünkü soruların içerisinde zaman zaman aritmetik ortalamayı ilgilendiren sorularımız da var. A bir, A iki, A üç ve A N gibi n tane terimin aritmetik ortalaması terimlerin toplamının terim sayısına bölümüyle bulunur. Şimdi aritmetik ortalama terimleri toplarsın, terim sayısına bölersin. Zaten aşina olduğumuz bir kavram. Hepsini ayrı ayrı toplayıp kaç tane veri topladıysam ona bölerim. Eğer verilerin toplamına geri gitmek istersem terim sayısıyla terim sayısıyla Aritmetik ortalamayı çarptığımda verilerin toplamına ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Verilerin toplamı bazen bana gerekebiliyor. Bu formülü de bir kenarda ki zaten bunu ekstra bir formül olarak görmedik. Burada aritmetik ortalamayı terim sayısıyla çarpıp terimlerin toplamını hesapladık. Yani ters işlem yapıp içler dışlarla bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar konu anlatım kısımlarımız bitti. Bundan sonra kazanım testlerine geçeceğiz. Oran orantı konusu. Problemler, problemlere geçmeden önce, problemler konusuna geçmeden önce kesinlikle hakim olmamız gereken. Çünkü eğer oran orantı bilmezsek, veriler arasında ilişkileri çözemezsek, verilen nicelikler arasındaki ilişkileri çözemezsek ne yapamayız? O bağlantıyı kurup denklemleri kuramayız. O yüzden doğru orantı nedir? Ters orantı nedir? Aritmetik ortalama nedir? Bunlara hakim olmadan problem çözmeye başlayamayız. Problemleri hallet, oran orantıyı hallettikten sonra problemlerin ne kadar daha kolay çözüldüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle oran orantı sorularımıza da kazanım testleriyle başlayacağız. Kazanım testlerinde göreceksiniz ki buradaki ilişkileri çok rahat kurup denkleme dökeceğiz. Zaten problem çözerken bizden istenilen bir problem var karşımızda, bir sorun var. Günlük hayattan genelde bu sorunlar. Bu sorunları matematiği kullanarak, matematiğin dili denklemdir. Matematiği kullanarak problemi bana Türkçe verilen ifadeyi matematikçeye yani denkleme çevirmem gerekir. Burada da oran orantıyı ve birinci dereceden denklemleri sıklıkla kullanacağım. O yüzden problemlere geçmeden önce bu konuyu halletmemiz şarttı. Hallettiğimizi düşünüyorum. Kazanım testlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.